Yalova'dan yürek yakan bir kazanın haberi var sırada efendim. Enç ailesinin aracına çarpan sürücü altmış yaşındaki Sadiye Enç'i hayattan kopardı. Eşi ve torununu ise yaraladı ama serbest kaldı. Ailesi için hukuk savaşı başlatan Gürkan Enç ise kaza raporuna itiraz etti.
Evet, kazadan önceki son viraj.
Çok hızlıymış efendim. Çok hızlıymış.
Tam burada vurmuş.
Annemin rahmetli olduğunu söylediler.
Feci kaza altmış yaşındaki kadının sonu oldu. Eşi ve torunu ölümün kıyısından döndü.
Ben bu ışıklarını gördüm yani. Başka bir şey göremedim.
Bir ailenin yüreğine ateş düşüren sürücü ise ne acı ki serbest kaldı.
otuz kilometre hız uyarısı var, tehlikeli viraj uyarısı varken
iki Nisan'da Yalova Çınarcık'ta yetmiş dört yaşındaki sürücü Yılmaz Enç, eşi ve torunuyla birlikte tali yoldan çıkarken aşırı süratli olduğu öne sürülen bir otomobil onlara çarptı.
Ne olduysa orada oldu.
Kazada Sadiye Enç hayatını kaybederken eşi ve torunu Miraç yaralandı. Gözaltına alınan sürücü ise serbest kaldı.
Virajı buradan alıyor. Hesaplayacağım şimdi adımlayarak. otuza in diyor hızını. Burada frene basmaya başlamış. Hiç kurtarma çabası yok mu?
Adım adım kazanın izini sürense annesini kaybeden oğlu ve babası ölümden dönen Gürkan Enç'ti.
rapora doksan kilometre azami hız sınırı olduğunu yazmış. Yolun ortasında olduğunu e, işaretlemişler.
Buraya kadar yirmi yedi metre frene bas.
Serbest kalan sürücünün aşırı süratli olduğunu öne süren Gürkan Enç, jandarma raporunun iptali için yargıya başvurdu. Şimdi kaybettiği annesi için adaletin peşinde.